Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 20 Haziran günlerden Perşembe. Sonunda bayramı bitirdik kıymetli dostlar. Normal, özellikle özel sektör iş hayatına başladı. Daha nice bayramlara diyelim. Evet, kimimiz bayramda dün de belirttiğim gibi koç kesti, kimimiz danaya girdi, kimimiz deve kesti. Ama Bitcoin balinaları altcoin'leri kesti arkadaşlar. Biz de bayramda perişan etti. Bayram bize zehir etti. Bakalım bu saatten sonra hazır bayramı da atlatmışız. Halimiz nice olur diyelim. Burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece sohbet olduğunu özellikle belirttikten sonra piyasalara başlayalım. Evet, piyasalar bugün iyi, fena değil. %1.75 piyasalar artıda. Bitcoin %1.35 artıdayken Ethereum %1.46, BNB %2.43 artıdayken Solana 0.77, Ripple tarafında %1.33 artıdayken Dogecoin 1.55 artıda. Toncoin dünkü düşüşlerinin yaralarını sarıyor. Önceki günkü düşüşlerinin %4.62 artıda. Cardano %1.98 artıda ve AVAX sevgili dostlar gelen Konami haberi ile birlikte güzel bir yükseliş yaşıyor. %3.26. Şunu unutmayalım ki AVAX'ın yapmış olduğu bu güzel yükseliş ne yazık ki haftalıkta, aylıkta ve yıllıktaki yaralarımızı sarmaya yetmiyor. Bakalım Konami haberinin etkisiyle ne kadar güzel bir yükseliş yaşarız, zaman gösterecek. Günün şampiyonu en tepede yapay zekaları görüyoruz. Yapay zekalardan FED %22'lik yükselişle, AGX %21 yükselişle tepede bulunuyorlar. Ardından Kore geliyor, Ordi geliyor, Jap geliyor, WorldCoin geliyor, VLD pozisyonumu soranlar oluyor. VLD pozisyonumu güçlendirerek tutuyorum. Arkadaşlar VLD elimde var. Long olarak var. 5x olarak var. Biraz daha böyle ufak bir düşüş olursa, biraz daha geri çekilme olursa aman yandık hocam falan diyenler olabilir. Ama biraz daha düşerse ekleme yapıp 10x'e çıkarabilirim VLD'yi. Haberiniz olsun, uzun vade olarak tutuyorum. Floki yine iyi gidiyor. Sei güzel gidiyor. Sui, Near güzel gidiyor sevgili dostlar. Gidemeyenler ZK, Jasmine, LDO, BIM, FLR, ENS, Polkadot ve XMR, bunlar da gidemeyenler. Göstergelere baktığımızda Bitcoin konusunda kıymetli dostlarım, Momentum, Stokastik RSI al verirken ne demekti Momentumla Stokastik RSI? Kısa vadede yükseliş demek. Kısa vadede bir yükseliş habercisi verirken bunlar bize MACD tarafı hala sat sinyalinde. Yani bu yükselişin arkadaşlar orta vadeye, uzun vadede hala sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Kısa vadede bir yükseliş Bu yükselişi de sat sinyali olarak yorumlamamız gerekiyor diyor Momentum ve Stokastik. Ama MACD buna katılmamış. Şimdi ben bunları böyle söylediğim zaman ben söyledim olarak algılıyorsunuz. Arkadaşlar az önce yaptığım yorumu ben söylemedim. Az önce yaptığım yorumu Momentum'la Stokastik söyledi. Momentum'la Stokastik dedi ki kısa vadede yükseleceğiz. MACD de dedi ki hayır, yani kısa vadede evet yükselebiliriz ama uzun vadede o kadar da parlak görünmüyor dedi arkadaşlar. Bununla ilgili sürekli yorumlar yapıyorsunuz. İşte sen dün böyle dedin, ben böyle dedim, böyle dedim. Ben demedim. Momentum dedi, MACD dedi. Gidin onlarla konuşun. Geçiyoruz hareketli ortalamalar kısmına. Hareketli ortalamalar kısmında Hull hareketli ortalama 65.200 üzerine atınca al sinyalini verdi. Alabilirsin dedi. Ama ve lakin kesin yükseliş onayı için bir kripto para birimine, bir finansal ürüne ne lazım? Para lazım, hacim lazım. Bu hacmin de yeterli seviyeye ulaşması için sevgili dostlar, hacim ağırlıklı ortalamanın da al veriyor olması gerekiyor. Hacim ağırlıklı ortalama 67.900'den geçiyor sevgili dostlar. 67.900'ün altındaysak tehlike devam ediyor demektir. Şu an Bitcoin'de fiyat 66.000. Şu an 52.200 seviyesinde Hull hareketli ortalama al veriyor diyordu ya. Evet, 65.200 al seviyesidir. 67.900 seviyesi ise kar al seviyesi olarak görünüyor arkadaşlar. Ola ki 67.900'ün üzerinde bir kapanış görürsek, üzerine atarsak korkusuzca alabilirsin. Güçlü al demektir. Bunları tekrar tekrar üstüne basa basa hatırlatalım. Bakalım grafik bize ne söylüyor. Grafik şöyle bir uzun vadede bir çanağımız, fincanımız ve bu kulbu gösteriyor bize. Kulbun derinliği 57.280'lermiş. 57.280'lere kadar indik. İndikten sonra bir trend oluştu. Burada bir yükselen minör bir trend oluştu. Dün dedik ki bu minör trendin üzerindeyiz dedik. Buradan bir dönüş gelebilir, bekliyoruz dedik. Buradan ufak bir alım yapılabilir dedik dünkü yayında. Ama ve lakin şöyle kısaya alalım. Evet, burası dönmesi gereken yer dönmüş. İlk direnç neresi? 66.150. Şimdi buradan evet bir parça alınır. 67.150 bölgesinden kar alınır. Kaldıraçlı işlemciler için söylüyorum özellikle. 66.150'nin üzerinde bir kapanış görürsek tekrardan işlem açılır.
arkadaşlar 66.150'nin üzerindeyse tekrardan long girilir. Nereye kadar? 68.100'e kadar. 68.100'ün üzerinde bir kapanış görürsek ne olur? Güçlü al, karada ölüm yok. İlk hedef 71, 75 ve 80.000 olarak görülüyor sevgili dostlar. Şu an için baktığımızda şuradaki yükselen trendimiz, beyaz çizgimiz çalışmış. Şu an için açıkçası bir problem görünmüyor. Sadece direnç noktamız 66.157'nin kırılmasını bekliyoruz. 66.157'yi, yani şu düşen trendi kırarsak rahatlayacağız. Biraz daha genişten alalım. Şöyle bir 12 saatliğe baktığımızda daha önce bakın burada bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırılana kadar bakın hep dipten tepe, dipten tepe, dipten tepe mi kırdı. Kırana kadar rahatlayamıyoruz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar aynı olayı görüyoruz. Şimdi dipten tepe, dipten tepe, dipten acaba tepeyi kıracak mı? Kırdığı an rahatlıyoruz, alım yapıyoruz. İlk hedef 68.000. 68.000'in üzerinde bir kapanışta bize karada ölüm yok. Tekrar ediyorum, 71, 75 ve 80'ler hedef olarak görünüyor Bitcoin tarafında. Şu an işlem açmadıysanız, açıkta kaldıysanız bekleyin sevgili dostlar. Çünkü işlemi dün burada açmanız gerekiyordu. 64.700'ün üzerine attığında gerekiyordu. Şimdi bekleyin. 66.150'nin üzerine atarsa alım yaparsınız. Bir de başka bir konu sevgili dostlar. Hash ribbon konusu. Hash ribbon ne demek arkadaşlar? Hash ribbon bir indikatör, bir gösterge sevgili dostlar. Şöyle gösterebiliriz. Herkesin bir göstergesi var. Herkesin bir al-sat yaptığı bir indikatör var arkadaşlar. Sorarsınız işte ya Ahmet sen neye göre al-sat yapıyorsun? Ben MACD'ye göre al-sat yaparım. MACD al sinyali verdiğinde alırım, sat sinyali verdiğinde satarım. Sen neye göre yapıyorsun? Ben RSI'ye göre yapıyorum. RSI al verdiğinde alırsın. Sen neye göre yapıyorsun? Stokastik'e göre yapıyorsun. Herkesin böyle kendine göre bir indikatörü var. Bazı indikatörler çok kazandırır, bazıları az kazandırır ama genel olarak kazandırma üzerine kurulmuştur bu indikatörler. Şimdi bu gösterdiğim hash ribbon indikatörü de sevgili dostlar bir tane balina var. Sağlam bir balina. Bu balina sevgili dostlar alım yaptı. Şimdi bu balinanın daha önce yaptığı alımlar hash ribbon'a göre alımlardı. Hash ribbon'a göre alımlar yapıyor. Hash ribbon'a göre satımlar yapıyor. Hash ribbon da bize madencilerin satışlarını gösteriyor arkadaşlar.
Kripto para, yani Bitcoin kimde var? En çok kimde var arkadaşlar? Madencilerde var. Madenciler kurmuşlar sistemi, üretiyorlar. Habire üretiyorlar. Yoktan alıyorlar şeyleri, Bitcoin'leri sevgili dostlar ve ellerinde birikiyor, birikiyor, birikiyor. İşte elektrik faturaları, su faturaları, personel maaşları, stopaj vergileri, şunlar bunlar falan böyle bir gelince madenciler böyle satmaya başlıyor. Satıyor, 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 satıyor. Aşırı satım bölgesine dibe geliyor. Ve aşırı satım bölgesine dibe geldiğini bu balina bir alım fırsatı olarak görüyor kendine. Ve bu balina dün sevgili dostlar 65.700 ortalama ile yaklaşık 400 milyon dolarlık bir alım yaptı. Neymiş arkadaşlar hash ribbon? Bize madencilerin alım satım yaptığını gösteren gösterge indikatör. Şimdi bu madenci daha önce şuradan bir alım yaptı arkadaşlar. Aşağıdaki hash ribbon al verdiğinde alımını yaptı ve sattı gitti. Şuralardan gene alım yaptı. Şuradan gene alım yaptı ve şu an baktığımızda şurada tekrardan yukarıya doğru bir kırılım geldiğini madencimiz görmüş ve alımını yaptı arkadaşlar. Ve hayırlı uğurlu olsun. Ve bu madenci sevgili dostlar bu 400 milyon dolarlık daha önce daha düşük paralarla alımlar yapıyordu ve hep çok büyük paralar kazandı arkadaşlar. İnanılmaz büyük paralar kazandı. Şu ara düşüşlerde üstteki fiyat, şu ara düşüşlerde, şu düşüşlerde, şu düşüşlerde hani biz ufak düşüşlerde, geri çekilmelerde panik yapıp satıyoruz ya. Bu panik yapıp satmıyor arkadaşlar. Hash ribbon'u takip ediyor ve hash ribbon şu an al sinyali verdi. Adam da piyasaya girdi. Adam piyasaya girerse hash ribbon al verdiğinde bugüne kadar hep kazanan adam al verdi. Bu da açıkçası beni cesaretlendirdi sevgili dostlar. Ben de ufak ufak yani piyasada Bitcoin'de hala sat sinyali varken biraz elimdekilerin miktarını arttırdım. Bakın konu altcoin değil. Konu Bitcoin. Bitcoin hash oranlarına bakıyoruz. Hash ribbon'da. Bitcoin'de şu an için bir rally beklenebilir. Altcoin rallisi ne zaman gelir? Altcoin rallisi herhalde büyük bir ihtimalle Ethereum ETF'inin onaylanmasını bekliyor. Yani SR1 belgelerin onaylanmasını bekliyor. Altcoin'lerde yazın öyle büyük bir rally zaten beklemediğimiz, zaten yazın girişe girerken söylemiştik. Bitcoin'de sevgili dostlar 80 bin dolarları bekliyoruz. Yaz içerisinde, yaz ayı içerisinde Bitcoin 80 bin doları görürken de bazı altcoin'lerde güzel yükselişler beklerken bazı altcoin'lerde de düşüşler bekliyoruz. Topyekün hurra bütün altcoin'ler çıkacak gibi bir beklentimiz yok. Hocam bendeki altcoin düşecek mi? Bendeki altcoin yükselecek mi? Bunu zaten canlı yayınlarımızda tekrarlıyoruz. Konuşuyoruz. Bu altcoin'den İyidir, güzeldir. Bu altcoin'den bir alt olmaz. Ne işin var? Nereden buldun bu altcoin'i falan gibi yorumlarda bulunuyoruz. Elimizden geldiğince konuşuyoruz arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'de Hash Ribbon tarafına baktığımızda bugün, yarın, öbür gün değil. Hash Ribbon daha geniş bakar. Önümüzdeki bir yıl içerisinde güzel bir rally bekliyoruz. Hash Ribbon al sinyali vermiştir. Evet, bugünlük de bu kadar olsun sevgili dostlar. Grubumuza hepinizi beklediğimi söylemek isterim. Yapmanız gereken bu videonun ya da herhangi bir videomun altta yorumlar kısmında kullanmış olduğum borsa Gate.io borsası, Gate.io borsası referans linkimi tıklayarak yeni burada bir hesap oluşturmanız Gate.io borsasında. Hesabınızı oluşturduktan sonra hangi borsada işlem yapıyorsunuz bilmiyorum. Portföyünüzü bu borsaya aktarıp bundan sonra Gate.io borsasında işlem yapmanız, referansımla birlikte işlem yapmanız. Böylelikle ben de sizi gruba alacağım. Bu sayede benimle beraber işlem yapacaksınız. 2. Gate.io borsası, hani benimle işlem yapmayı sevmiyorsunuz. Kafanıza göre yapmak istiyorsunuz. Gate.io borsası size indirim de sağlayacak arkadaşlar. Benim adımla, benim referansımla geldiğiniz için indirimli bir şekilde alsat yapacaksınız. 3. Gate.io borsasının da size bir sürü bonusları olacak, bir sürü hediyeleri olacak. Bunu da hatırlatalım. Hepinizi Gate.io borsasına ve grubumuza bekliyoruz. Ne demiştik? Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ne demiştik? 66.150'nin üzerinde bir kapanış yaparsak alınır. 68'in üzerine atarsa daha çok alınır Bitcoin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.